Günaydın.
Pek sayılmaz ama yine de günaydın.
Dün gece bir arkadaşa uğrayacaktım. Sizin evin oradan geçtim. Işıklar yanmıyor.
Arkadaşınızın mı?
Hayır, sizin.
Bakın Emin Bey. Günaydın. Beni arayın, konuşuruz bunu. Canım.
Kerem. Hı, buradayım.
Durumunun ardından.
Hoş geldin papatya prenses.
Vallahi hoş gelmedim ki. Ay ben çok yorgunum. Ne gündü ne geceydi değil mi? Ben bir an önce yatmak istiyorum.
Dur ben sana süt getireyim, onu iç mışıl mışıl uyu.
Dalga mı geçiliyor ablayla? Sen ne yedin?
Hazır mantı almıştım. Sen aç mısın?
Değilim, ben yatacağım bir an önce. Tamam.
Tamam.
Hadi. Hadi. Ah, ah. Hayırdır? Çocuklarla ilgili bir şey değildir. Efendim?
Afet Hanım, umarım rahatsız etmemişimdir.
Ah, çok şükür siz miydiniz Emin Bey?
Hayırdır, başka birini mi bekliyordunuz?
Ya, yok yani ben öyle telefon çalınca öyle heyecanlandım.
Abla, kim o telefondaki?
Pardon bir saniye. Ee, yanlış numara Kerem. Sen yatsan artık.
Benim uykum yok. Hem zaten daha erken.
Olsun, erken erken yat işte güzel güzel.
Ha, ama abla iyi geceler öpücüğü verecektim.
Gerekmez. Yani yarın sabah günaydın öpücüğünle beraber verirsin sen bana.
Aman iyi, şefkatsiz bırak biricik kardeşini. Kara vicdanlı papatya prenses.
Kusura bakmayın Emin Bey.
Yo, asıl ben özür dilerim. Ama bir türlü konuşamayınca merak ettim. Ne de olsa artık nikahlıyız. İnsanın aklı kalıyor.
Da işte ne bileyim ben böyle kendimi yorgun hissediyorum galiba. İşte tayindi, taşınmaydı, evlilikti. E, formalite de olsa ne bileyim onların acısı çıkıyor galiba.
Anladım. Ben de acaba bana kırıldınız mı diye merak ettim.
Niye kırılayım ki size?
Şey, okul çıkışında biraz tartıştık ya.
Yok canım, böyle kavgalar bu işin tuzu biberi.
Ya arkadaşlar arasında.
Umarım farkında olmadan sizi kırmamışımdır.
Ben kolay kolay kırılmam. Özellikle de...
Evet, özellikle de.
Özellikle de size kırılmam. Ben benim için bunca yaptıklarınızdan sonra.
Rica ederim Afet Hanım. Desteğe ihtiyacınız olduğu anda beni aramaktan çekinmeyin.
Çok teşekkür ediyorum. Bunu duymak bile öyle güzel ki.
Esas ben teşekkür ederim. Neyse, sizi daha fazla meşgul etmeyeyim. Rahatsız ettiğim için tekrar özür dilerim.
Rica ederim, ne demek. Aslında doğru söylüyorsunuz, kapatalım çünkü malum su uyur, Kerem uyumaz.
Sesinizi duymak çok güzeldi. İyi geceler.
İyi geceler, ben de öyle. Hey gidi Afet Güçverir. Şaka maka sen de evlendin ha? Büyük konuşmamak gerekir. Afet Karakaya. Soyadın da güzelmiş. Afet Güçverir Karakaya. Bu daha güzel oldu. Ay hadi saçmalama, bu da uyku başına vurdu bunun. Yat bir an önce. Hmm. Güzel çıkmışız ha?